Cinayet büroda yıllarca çalıştık. Cinayet büroda biz hep şunu deriz. Yüksekten düşme en zor bulunabilen bir cinayet.
Öyle mi?
Bak, adli tıp sana yüksekten düşme sonucu ölüm verdikten sonra sen mesela neyi oturtturabilirsin? Bir kamera görüntün var mı? Olay anında bir delil olarak bir ifade var mı elinde? Evdesindir, 13. kattasındır, yan komşun bağırışları duymuştur. İmdat! Kurtarın beni! Öldürüyor beni. Bitti. Bu bir ifadedir ve delildir.
Boğuşma.
Boğuşma izi bir insanla. Şimdi birini camdan atmaya çalışırsanız gerçekten kendinizi paramparça ettirirsiniz.
Tabii. Canı için savaşıyor.
Siz düşünebiliyor musunuz? Öleceksin. 5 yaşında çocuğu al bakalım at aşağı görüntü atabilecek.
Savaşıyor.
Parçalar seni.
Parçalar.
Suya mesela ben hep ona örnek veririm. Yazın denize gidersiniz. Denizde anneler veya babalar işte 6-7 yaşında çocuğu alır suya getirir atmaya çalışır. O çocuğun verdiği bağırışın sesi.
Tabii.
Ya budur. Biz hep bunlara bakarız. Bu izlere. Vücut izlerine bakarız. Veya ev içerisinde bir cinsel taciz olayı olmuş mu? Adli tıptan gelecek sonuçlar. Bunlar, bunlar, bunlar. Yani doğrulayabileceğiniz bir sürü
Sistematik
sistematik özellikler var. Bunlardan bir tanesini oturtturursanız çalışırsınız.